Aloğluyam, ummalıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Şahı Merdan ver yaradan, hem aradan hem karadan, Mehdi çıkar mağaradan. Düldül derler atım vardır, düldül derler atım vardır. Düldül ata binsem gerek, deniz derya sürsem gerek, kafirleri kırsam gerek. Atamdan kuvvetim vardır, atamdan kuvvetim vardır. İnsem İstanbul'u alsam, padişahı suya salsam, Ayasofya'ya bir cem kursam, öyle bir niyetim vardır. Ayasofya'ya bir cem kursam, öyle bir niyetim vardır. Pir Sultandır benim soyum, secerem elimde kayım. Aslımdır İmam Hüseyin, inanmazsan ispatım var. Aslımdır İmam Hüseyin, inanmazsan ispatım var. Hüy! Serime bir sevda geldi hüy, Muhammed Ali'den beri hüy. Yandı vücudum kül oldu hüy, Galuyu beliden beri hüy. Yandı vücudum kül oldu hüy, Galuyu beliden beri hüy. Ali Fatma Ali Gamberi hüy hüy, etek tutarız onları hüy. Severim 12 imamları hüy, atası Ali'den beri hüy. Severim 12 imamları hüy, atası Ali'den beri hüy. Sevdim İmam Hasan'ı sevdim hey, ben ikrarı Hüseyin'e verdim hey. Yezidlerin hepsini kırdım hey, Halil-i Rahman'dan beri hey. Yezidlerin hepsini kırdım hey, Halil-i Rahman'dan beri hey. Güzel Ali'nin yolları hey hey, açılır gonca Gülleri hey. Severim 12 imamları hey. Atası Ali'den beri hey. Severim 12 imamları hey. Atası Ali'den beri hey. Muhammed dünyaya geldi hey. Şu aleme nurundan doldu hey. Hocam İmam Cafer oldu hey. Okurum Kur'an'dan beri hey. Hocam İmam Cafer oldu hey. Okurum Kur'an'dan beri hey. Musa ibn Musa Kazım hey hey. İmam Rıza'yadır niyazım hey. Kolumda da şahım bazım hey.
Yani bugün kurbanımız vardı.
Beklerim zamandan beri hey.
Kurbanımızdan lokma aldılar, öyle mi? İyi, Allah emeğinizi kabul etsin, hizmetinizi kabul etsin.
Kolumda da şahım bazım hey.
Bu cemevimizde dağıtılan lokmalar,
Beklerim zamandan beri hey.
yapılan dualar, yettiğimiz 12 imamlar katında kabul görsün diyoruz.
Pınarın bendi boşaldı hey. Hasanül askeri döşendi hey. Mehdi de kılıç kuşandı.
Saygıdeğer Başkanım, bugün Yas-ı Muharrem ayının 12. günü İstanbul Kartal Uğur Mumcu'da canlarımıza hizmet veren ve sizin de başkanı olduğunuz bu kutsalımız Uğur Mumcu Cemevi'nde bugün binlerce mihman ağırlıyorsunuz. Lokma dağıtıyorsunuz, aşure kaynattınız. Biz bugüne ilgili hem görüşlerinizi, düşüncelerinizi alalım, hem de bu 12 gün boyunca cemevimizde canlara ne gibi hizmetler sundunuz?
Ayın 25'inde başlayan Muharrem, Yas-ı Muharrem'de Kartal Belediyesi katkılarıyla akşamları burada oruç açma yemeği verdik. Oruç açmalardan sonra cem erkanları yaptık. Yaklaşık 12 gün içerisinde 1500 kişi, 2000 kişi burada oruç açtı. Bir o kadar da yemek yedik.
Ben burada Kartal Belediyesi'ne ve Maltepe Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bizim burada aşuremiz için, yemeklerimiz için katkıda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. Efendim, hizmeti gösteren herkese teşekkür ediyoruz. Bu ortamlarda gelip yiyenlere teşekkür ediyoruz. Allah ne diyeyim, bir daha bu şeyleri, acıları göstermesin ama devam edecek bu.
Dünün Kerbelası bugün farklı boyutlarda devam ediyor.
Var oldukça da devam edecektir. Biz de elimizde gelen hizmetleri yerine getirmeye gayret ediyoruz.
Başkanım, şu an bulunduğumuz mekan tabii ki cemevi olarak, imar olarak, cemevi olarak yapılmış bir alan değil.
Yer değil, değil.
Büyükşehir Belediyesi'nin Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde sizlere verdiği şu an bu mekanda bu hizmeti yürütüyorsunuz. Yine bu zor koşullar içinde dolayısıyla hizmet yürütmek de zor. Peki Uğur Mumcu'ya bir cemevi kazandırma gibi bir projeniz var mı? Veya bu konuda bir çalışmanız var mı?
Evet, derneğimiz 17 Temmuz 2009 tarihinde kuruldu. 2009'un 9. ayında Büyükşehir Belediyesi'ne arsa tahsisi için müracaatta bulunduk. Defalarca gittik geldik. Maalesef bir şey elde edemedik. Olmadı. En son bu ayın, bu geçtiğimiz ayın 23'ünde Kartal Belediyesi'ne bir yazı yazdık. Yazımızı okuyayım.
Buyurun.
Yazımızı şöyle bir yazı yazdık Kartal Belediyesi'ne. Mahallemizde Alevi inancına mensup 20 bin civarında yurttaşlarımız ikamet etmektedir. Bu yurttaşlarımızın umumi arzuları üzerine 2009 yılında kurulan cemevimiz halen mahallemizde bulunan YKS merkezinde bodrum katta faaliyetlerini sürdürmektedir. Bulunduğumuz mekanın çok sağlıksız ve hizmetlerimizin tamamını yerine getirme imkanımız bulunmamaktadır. Söz konusu hizmetlerimizi daha sağlıklı ve etkin bir şekilde yerine getirebilmemiz için mahallemiz hudutları dahilinde bir yerin temin edilerek cemevimize verilmesi hususunda gerekli girişimlerde bulunulmasıdır. Bu gerekli girişimlerdeki manada şudur. Yani size ait bir yer yoksa da bile başka yerde bizim adımıza girişimde bulunursun. Örneğin Büyükşehir'den takas yolu.
Kendileri evet.
Takas yoluyla efendim daha bir cevap da gelmedi. İnşallah bir olumlu cevap alacağız.
Tarihi ne zaman yazdınız başkanım?
23 O. Yeni.
Ha, yeni, ancak.
Yeni yazdık.
Dedim uzun bir sürediyse acaba
Yeni yazdık. Belediye başkanımızla da bugün konuştuk ama bir konuya giremedik tabii. Oradaki etkinlik nedeniyle Kartal'daki etkinlik nedeniyle. Şey yapıyoruz. Karamsar değiliz. Bir gün olacak.
muhakkak.
Bir gün olacak.
Muhakkak. Eklemek istediğiniz, burada bizim vasıtamız ile canlarımıza duyurmak istediğiniz
Vallahi çok teşekkür ederim. Gelin sesim, gelin. Her zaman gelin. Sesimizi duyurun. Basın tabii ki çok etkindir bu konuda. Duymayanlar duyar sesimizi. Çok teşekkür ederim.
saygıdeğer canlar, başkanımın da arz ettiği gibi gerçekten de Uğur Mumcu Mahallesi'nde hizmet veren Uğur Mumcu Cemevi kendi adına yapılan, töremize, kültürümüze, inancımıza uygun yapılan bir yerleşim, inanç alanı değil. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bu dar alanda başkanımız ve personeli büyük bir...
Büyükşehir, orada şey yaptı. Büyükşehir değil, burası Büyükşehir'in 10 seneliğine Kartal Belediyesi'ne tahsis edilmişti. Burayla Kartal Belediye Başkanlığı'nın inisiyatifini kullanarak gelmiştir. Onu da evet, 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 evet.
Öyle mi? He, o iyi oldu. Güzel bir açıklama oldu. Zaten biraz da şaşırmıştık yani.
Yok.
<laughs> Evet.
Efendim söyleyeyim, o inisiyatifini Sayın Başkan kullanarak bize tahsis etti, sağ olsun. 3 senedir aşağı yukarı buradayız.
Dileğimiz bu kutsal gününde de duamız olsun. Tez zamanda Uğur Mumcu'da yaşam bulan canlarımız da kendilerine, kültürlerine, inançlarına uygun bir mekanda bu hizmetini, yolunu, kültürünü, inancını yaşamalarını diliyoruz. Böyle duyarlı, böyle çalışkan, böyle işten hizmet tutan başkanlarımız oldukça da, gönül yardımcıları oldukça da bunu başaracaklarına inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Zaten biz hep mücadele ederek belli bir alana geldik.
Sağ olun.
Haklarımızı belli bir bölümünü aldık. Bundan sonra da alacağımıza inanıyoruz.
Evet, evet. Cenaze hizmetlerimizi burada yapamıyoruz. Diğer şeyleri yapabiliyoruz da cenaze hizmetlerimizi yapamıyoruz.
Onu soracaktım.
Evet.
Zaten uygun da değil şu anda da cenaze hizmetlerine.
Bir cenaze hizmetleri burada olmuyor.
Uygun da, evet.
Tabii insanlar gidiyor. Mesela cenazesini Kartal'da kaldırıyor. Geliyor yemeğini burada veriyor. O oluyor.
O da güzel. Evet.
Yani üstümüze düşen şey yapıyor. Burada çok şeyler oluyor. Kur'anlar okunuyor. Kur'an Mahmut Yıldız.
Başkanım adınızı alabilir miyim? Mahmut Yıldız.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ara sıra gelin bizim sesimizi duyururuz.
Geleceğiz. Söz.
Çok sağ olun.
Tamam. Biz Başkan Mahmut'a da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. İyi ki var. İyi ki yolunda bu hizmeti yürütüyor. Hoşça kalın.